Merhabalar, Voyage İzmir projemizle ilgili e, proje anahtarından bahsetmek istiyorum. Bu aslında birlikte bir e, yatırım projesi. Biz burada birlikte e, Bayraklı Salhane bölgesinde bulunan on beş bin altı yüz kırk üç metrekarelik e, üç buçuk emsale sahip olan arsamızı, burada bu arada merkezi iş alanları e, imar türü var. M I A diye geçiyor burada. M I A ne demek? E, karma proje yapılabilen bölgeler demek. Şunu demek istiyorum. Karma projeden kastım şu. Burada ofis ve e, ofis alanları, dükkanlar, üst tarafta, üst tarafta nitelikli rezidans alanları, yani konut alanı. Bir de bununla beraber turizm alanı olan bir proje, yani içerisinde, projenin içerisinde bir de otel de e, bulunuyor olacak. Projenin yapımını biz üstlenmeyeceğiz. Biz e, arsayı alacağız. Sonra dediğim gibi bunu e, bir müteahhite kat karşılığı veriyor olacağız. İyi bir müteahhit firmasına, yani Türkiye'deki sayılı müteahhit firmasından, firmalarından bir tanesine bunu kat karşılığı olarak vereceğiz. Müteahhit, müteahhitlik firmamız e, aslında büyük ölçüde belli. Şu anda masada oturduğumuz, e, konuştuğumuz, e, anlaşma sürecinde olduğumuz zaten müteahhitler var, firmalar var. Ama bunları imzaladığımız gizlilik anlaşmalarından ötürü e, şu anda söyleyemiyoruz tabii ki. Burada e, zaten nihai amacımız aslında nihai sözleşme imzalanana kadar e, aldığımız iyi te- tekliflerle e, kooperatif üyelerine daha fazla menfaat sağlamak asıl amacımız. Sonuç itibariyle e, birden fazla firma teklif veriyor. Buradan içlerinden en iyisini değerlendireceğiz. En iyi, e, en fazla menfaat elde edebileceğimiz projeyi e, değerlendireceğiz. Sonrasında da okey verip devam ediyor olacağız. Şu anda bu da noktada, bu noktada da bir belirsiz bir süreç yok aslında. Dediğim gibi e, halihazırda masada oturduğumuz, e, konuştuğumuz e, firmalar var ve bunun da dışında halihazırda yazılı bir teklifimiz de var. Yani tekrar altını çizerek söylüyorum, belirsiz bir sürecimiz yok kat karşılığı verme konusunda. Kat karşılığı e, bir müteahhite veriyor olacağız. Sonrasında e, altı ay, bir sene projenin çizilmesi ve inşaat ruhsatı gibi bir e, zaman alacak. İnşaat için de öngördüğümüz süre üç sene. Yani bir e, sene proje alıp proje çizimi ve ruhsat, diğer üç senemizde inşaat e, gibi düşünebilirsiniz. Çünkü hani böyle büyük bir e, projede üç sene gayet normal bir süreç.